Selam. Sezon finali geldi bugün. Ufak bir ara. Kendi içimde çelişmemek için benim de başa sarmam gerekiyor bazen. Zaten aslında meditasyon yapan insanlardaki en önemli nokta bence sorunsuzluğu çekmek değil de sorunları kabul edip onların bize verdiği etkiyi azaltmaya çalışmak. Ve yeni başlangıçlar için atılması gereken o adımın cesaretini yakalayabilmek. Bugün biraz genel konuşmak istiyorum. Ben de insanların enerjisine çok çabuk kapılabilen biriyim ne yazık ki. O kadar saçma ki aslında her şey bu kadar gelip geçerken biz aslında hayatımızda yer alsa da içimizde, ruhumuzda yer almaması gereken kişiler için onların kötü enerjilerini yaşamaya başlıyoruz. En azından ben artık bunu daha çok fark edebiliyorum. Ve yeter artık, devam edecek misin kafanda kurmaya diyorum. Nereye kadar devam edeceksin diyorum. Her zaman en mükemmelini de yapsan herkes daha iyisi olabilirdi diyecek. Bu hep böyle olacak. Hiçbir zaman kimseye yaranamazsın çünkü. O yüzden bugünün şartlarıyla elinden gelenin en iyisini yapabildin mi? Soru bu. Kim ne derse desin. Gerisine takılma. Yani takılacaksın tabii ki ama bu süreyi çok uzatma. Vakit o kadar önemli ki başkalarının hatasının peşinde koşarken aslında kendimizin o yolda düştüğünü fark etmiyoruz. Ve vaktimizi boş insanlarla harcama konusunda çok cömert olduğumuz için bu duruma alışmaya başlıyoruz. Konu ne olursa olsun özür dilemeyene eyvallah deme. Konuyu uzatmayayım, bu kötü ortam devam etmesin diye onun tekrar seni yormasına izin verme. Çünkü özür dilemek çoğu zaman aslında ben bunu tekrar yapacağım demenin farklı bir yolu. Şu an seni bir kaleme bakmak mutlu ediyorsa o kaleme bak ve mutlu ol. İnsanlar senin bakış açında değil diye mutlu olduğun şeyi yapmaktan vazgeçme.
Belki bugün olmaz ama yarın ya da öbür gün mutlaka olacak. Sen istediğin kadar sinirlerine hakim olmaya çalışsan da karşındaki insanlar her zaman seni anlamayacak. Çünkü insanları tanımak, anlamak çok zor. Bırak geçsinler ve gitsinler. Bunların hepsi bana da not. Değer vermeyene değer versin diye kendini yırtma. Çünkü gerek yok. Kimse vazgeçilmez değil. Bazen daha güzel şeylerin olması için bir şeylerin bitmesi gerekiyordur. Korku tohumunda sevgi filizlenmediği için inceldiği yerden kopsun bırak. Nefes sayılı bu hayatta. Değmeyen kişiler için o güzel nefesini boşuna tüketme. Bana her zaman ulaştığın gibi mailden ulaşmaya devam edebilirsin. Bu dönem hepimize yenilikler ve güzellikler getirsin. Bir de unutmadan, olmayacak kişiler için kendini ve seni gerçekten sevenleri yorma. Çok değerlisin bu dünyada. Kendine çok iyi bak. Şimdilik hoşça kal.